Selam arkadaşlar, bugünkü videoda uzun zamandır beklediğim başsız Stu'yu alacağız. Yani bayağı bir Cadılar Bayramı kostümü aldım. Dead, ölü, ölü kutulardan da üç tane Cadılar Bayramı kostümü çıktı. Zombrok çıktı, Frankengrom çıktı. Ee, ondan sonra Hayalet Squeak çıktı. Şimdi başsız Stu'nun çıkmasını bekliyordum. Çıkmayınca arkadaşlar zaten bugün de son günü. Başsız Stu'yu alacağım. Lan yanlışlıkla bir şey almıyorum. Ee, burada işte kalan Cadılar Bayramı kostümleri var. Gördüğünüz gibi e, Şekerci Leon'u almaya gerek yok. Zaten bende kurt adam var. Başsız Stu'yu kesin alacağım zaten. Kaç zamandır bekliyordum başsız Stu'yu. Kokuşmuş Pem'e hiç gerek yok. Pem oynamıyorum bile. Mantar Spot burada zaten. Başka da Cadılar Bayramı kostümümüz yok arkadaşlar. Böylelikle istemiş olduğum neredeyse tüm Cadılar Bayramı kostümlerini elde etmiş olacağım. Ee, biraz sesini açayım. Şimdi Cadılar Bayramı kostümlerinden iki yüz seksen taşımız var. Başsız Stu'yu alacağız. Yani kendisi bir film, bilmiyorum romanı var mı ama yani filmi var. Ondan eminim. Sleepy Hollow adlı bir filmi var kendisinin. Ve ee, şey, filmin başrolünde de Johnny Depp var. doksan sekiz yapım falan olması lazım. Ee, kardeşlerimle izletmiştim ben o filmi. Baya güzel film. Ayrıca e, Johnny Depp de zaten kendimin en sevdiğim oyuncu. E, biraz sinema merakım var. Hatta birazın biraz ötesinde. E, sinema en büyük e, ilgi alanım diyebilirim. Bayağı bir sinema bilgim vardır. İyi bir sinefil sayılırım ve bu başsız Stu yani bayağıdır beklediğim bir kostümdür. Çok güzel bir konsept, çok güzel bir kostüm. E, Stu'nun en iyi kostümü bence. E, öğrenciden daha güzel. Yani bunu almazsam çok şey kaçırmış olurdum. Alacağım bakalım. O zaman başsız Stu'yu alıyorum. Oyunda kasıyor ama. Bir tane, bir saniye. Abi şuna baksana ya, çok güzel. Bir köydeki bir seri katil bu başsız Stu. Alalım bakalım o zaman başsız Stu'muzu. Hadi hayırlı olsun. Videodayız değil mi? Evet. Çok güzel. Ve işte istediğim son Cadılar Bayramı kostümünü de almış oldum. Fotoğrafını çekiyorum. Şimdi seç dedik. İki tane de güzel profil ve pin verdi. İkisi de güzel profil, hatta kullanacağım ben. Yani şu an Colette, kötü Colette'in profilini kullanıyorum. O bayağı güzel ama biraz da ötekini kullanalım. Şuradan hemen değiştiriyorum.
Evet, buraya gelmiş güzel. Hatta şunu da değiştirebiliriz. Stu'yu zaten Sünger Bob sezonunda e, bin yapmıştım ben. Oo, çok efsane duruyor. Ünvanını da değiştirelim hatta. Azrail. Yani bu, bu kostümle, bu skinle en çok yakışan lakap da gerçekten Azrail veya Stu'nun ünvanı olsaydı korkunç olurdu. Ne yazık ki bende yok. Hızlı kastığım için. Baksana çok iyi durdu. Ya yetmiş dokuz taş nasıl olabilir bu kostüm ya, efsane. Bugün de şampiyonaların final günüydü. Üçünüze tamamını izledim yani dörder saatten toplam on iki saat üç gün boyunca hepsini izledim. Oh, çok güzel. Yani şu an bin kupa üstünde ama oynayacağım. Gerçek maç oynayacağım. Zaten artık kolaylaşmış. Yenilirsek eğer bilmiyorum, belki şey atarım. Bugün de işte dediğim gibi şampiyonluğun son günüydü. Buraya yazdım. Güzeldi ya. Güzeldi. O ödülleri de alacağız bir sonraki videoda. Gördüğünüz gibi burada duruyor hepsi. Şimdi arkadaşlar oynayalım bakalım. Tamam bakalım. Hadi oynayacağız. Hiper şarjı zaten. Hiper şarjı çıkabilir bu arada. O e-spor ödülünden genelde hiper şarj çıkıyor. Yeni hiper şarjlardan biri. E, zaten sonunda da bir hiper şarj ödülü var. Oradan net çıkar diye düşünüyorum. Bir tanesi altı, altı yeni hiper şarjın bir tanesi. O zaman bir tane maça girelim ben. Şöyle sesini biraz kıstım. Oynayalım bakalım. Bin kupa üzerinden. İnşallah. Yani gece olduğundan sessiz konuşuyorum. Gördüğünüz gibi Azrail balta atıyor zaten. Böyle yeşil bir renkte, lanetli gibi. Pelerini, pelerinde ölüm resmi var. Evet. Nasıl bu kadar baskı yedik anlamadım Kenji varken. Bu arada pinini almayı unuttum. Tüh. Boş gol yedik.
Oyun çok fena. Evet. Abi oyun bu arada çok fena kasıyor gördüğünüz gibi. Yani yirmi F P S, F P S falan herhalde. Başını kaybetti. Yazık. Hmm, bir maç daha girebilir miyim acaba? Niye bu kadar çok kastı ben onu anlamadım. Bir şey bastım ama. Elmas kapmaca da girmek istemiyorum ya. Bir maç daha girelim hadi bakalım. İnşallah kazanırız. Konuşmadan oynayacağım çünkü hiç dikkatim yok. Zaten zor çekiyor oyun. Yok arkadaş, ben bu şekilde oynamam. Evet kanka, ultinin sonuna kadar bekle oyunun, belki gol atarsın. Bizimkiler kill alıyor ama gol atamıyor. Evet, çok güzel kupa düştük. Gayet gayet güzel kupa düşüyoruz. Zaten bu internetle, bu oyunla hiçbir şey yapamazsın yani. E bu binden düşüyordu normalde. Bir karakterim düşmüştü. Niye düşmedi acaba? Allah Allah, bir bug mı oldu acaba?
Şansımıza da soygun boktan bir harita. Neyse bir tane elmas kapmaca oynayalım. Videoyu da kapatayım. Bir saniye. Ya bin kupadan düştüğünü gördüm aslında bir karakterin. Neden öyle oldu acaba? Gördüğünüz gibi daha ünvana çok var. Bunu hızlı kastığım için. Yoksa korkunç güzel dururdu. Bir maç daha atalım, sonra videoyu kapatacağım. Evet, karşıya meteor attı. Soru işareti. Büyük ihtimal yüksek. Belki tanıdık görünüyor. Ya abi kesin karşıya fizik atar.
Abi çok fena kasıyor oyun, ne öyle? Aynen kanka, palyaço. Palyaço atıyorum, çok havalı. Yok, tanımıyorum bu oyuncuyu. Hesaplaşmada. Aha, iskartalar gelmiş lan. Bir maç atsam mı ki? seksen yedi kaymış. Ama tanımıyorum. Oğlum bizimkiler de yüksek kupaymış da niye böyle oldu? Bayağı da eski hesap. Allah Allah. Maç atmayacağım. Böyle bitireyim. Videoyu böyle bitirelim ya. Çok da uzatmaya gerek yok. üç tane lose aldım ama yenildik üç kere, bir şey olmaz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.